Çocuk sahibi olmak dünyanın en eğlenceli tecrübesidir. Detaylıca düşündüğünüzde bir bebeğin anne karnında oluşumu ve dünyaya gelişi bir mucize gibi gelecektir. Bu videomuzda daha bebeğine doyamadan felç olan ve makinelere bağlı bir hayata mahkum bir annenin inanılmaz azminin hikayesini sizlerle paylaşacağız. Kanada'nın Edmonton şehrinde yaşayan Holly Gerlach'ın en büyük hayali çocuk sahibi olmaktı. yirmi altı yaşında ise hayalini gerçekleştirecek Casey ismindeki kızını dünyaya getirdi. Doğum başarılı geçti ve anne bebeğiyle evine döndü. Doğumdan bir hafta sonra ise hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaştılar. Her şey Holly'nin boynunda ve bacağında acı hissetmesiyle başladı. Durumu giderek kötüleşince hastaneye kaldırıldı. Doktor Holly'yi muayene ettikten sonra acı gerçeği öğrendi. Holly'nin boynundan aşağısı felçliydi. Holly hemen yoğun bakıma kaldırıldı. Kendisine Guillain-Barré sendromu teşhisi koyuldu. Sendroma sahip kişilerin önce ellerinde ve ayaklarında felç oluşuyor. Daha sonra ise bütün vücutlarına yayılıyor. Doktorlara göre Holly'nin doğum yapması hastalığı tetiklemiş. A B D Ulusal Sağlık Enstitüleri istatistiklerine göre hastalık her yüz bin kişide bir görülüyormuş. Belirtiler zamanla kendiliğinden geçebiliyor ancak genelde mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Holly solunum cihazıyla nefes alabiliyordu. Tek yapılması gereken Holly'nin tedaviye cevap vermesi ve düzelmesi için beklemekti. Kadın acı içinde görünüyordu. Holly bir gün hemşirelerden birinin kulağına "Canım çok acıyor" deyince doktorların endişesi giderek artmaya başladı. Ancak Holly'nin hayata tutunmak için çok önemli bir nedeni vardı. Kızı için sonuna dek savaşacaktı. Göz kapaklarını kaldırmaya hali bile olmasa da Holly her gün kızını görmek istiyordu. Felç nedeniyle kasları çalışamasa bile arkadaşlarının ve personellerinin yardımıyla Holly ayağa kalkabiliyordu. Zar zor konuşabiliyordu. Mimikleriyle insanlarla anlaşmaya çalışıyordu. Holly her gün kızını görmeye devam etti. Kızına annelik edemeyeceği düşüncesi onu mahvediyordu. Haftalarca solunum cihazı yardımıyla nefes alabilen Holly'nin durumu aniden iyiye gitmeye başladı. Artık kendi kendine nefes alabiliyordu. Bir süre sonra da ellerini kıpırdatabilmeye başladı. yetmiş günün ardından Holly yoğun bakımdan çıkarıldı. Konuşmaya başladı ve yürüteç yardımıyla yürüyordu. Holly'nin durumu her gün daha da iyiye gitti. yetmiş sekiz günün ardından fizyoterapiye başladı. seksen yedinci günde ilk kez kendi kendine ayağa kalktı. Holly zayıflayan kaslarını eski haline döndürmek için düzenli olarak egzersiz yapmaya başladı. Sonunda dört aylık kızını kucağına alabildi. doksan dört günün ardından Holly dengeli bir şekilde yürüyebilmeye başladı.
yüz yirmi altıncı gününde ise taburcu edildi. Holly diş fırçalamak, saç taramak, yemek, yazmak ve yürüteçsiz yürüyebilmek gibi günlük eylemleri gerçekleştirebilmek için pratik yaptı. Holly'nin sağlığı şu anda gayet yerinde. Hayatında daha önce hiç yapmadığı şeyleri yaparak hayatından keyif almaya bakıyor. Azmi ve kararlılığı sayesinde bir anda hayatını kaybetmesine neden olacak hastalığını yendi. Kızı olmasaydı belki durum çok daha farklı olabilirdi. Her şeyi kızı için yaptı. Doktorlar, hemşireler ve personellere de ayrıca teşekkür etmek gerek. Onların sayesinde Holly bugün hayatta. Holly'e kızıyla sağlıklı ve mutluluk dolu bir yaşam geçirmesini diliyoruz.